Hayatınızı mahveden üç zehirli cümle var. Ve hayır, bunlar sandığınız o klişe sözler değil. Bu üç cümle farkında bile olmadan sizi olduğunuz yerde saydırıyor, hayallerinizden uzaklaştırıyor. Birincisi, benim için artık çok geç. Unutmayın, başarı ve zenginlik yaşta değil, zihindedir. İkincisi, o meşhur bahane. Param yok. Aslında eksik olan para değil, sağlam bir plandır. Üçüncüsü ise en tehlikelisi, şansım yok. Yanılıyorsunuz. Şans tesadüfen kapıyı çalmaz. O sadece hazırlanmış zihinlere gelir. Eğer finansal özgürlüğe ulaşmak istiyorsanız, bu üç cümleyi bugün hayatınızdan tamamen çıkarın. Çünkü unutmayın, zenginlik önce konuştuğunuz kelimelerle, yani zihniyetinizle başlar. Para kodunu takip edin, bilgiyi kodlayıp parayı birlikte çözelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.